At all.
Oyuncu bazında değerlendirirsek bu kadar etkilememesi lazım diye bir cevap vermem gerekiyor ama takımımızın şu andaki oyunu, takımın şu andaki durumu sadece 3 oyuncunun gitmesi ya da değişikliğine bağlı değil. Birçok şey değişti kulüpte. Bunların da etkisi çok fazla oldu. O yüzden sadece oyuncu da değişikliğine bağlamak çok doğru olmaz şu andaki bulunduğumuz pozisyonu.
There are other factors at hand here, very many, many other factors.
Şu anki pozisyonumuz gördüğünüz gibi yetmiyor. Yani biz daha iyisini yapmak zorundayız. Hem elimizdeki oyuncuları daha iyi duruma getirmek hem de ihtiyacımız olan yerlere doğru takviyeler yaparak ileriki yıllarda daha güçlü bir Galatasaray olmak zorundayız.
Hocam oyuncuları tek tek değerlendirmeyi sevmiyorsunuz ama bugün
Tabii tek tek bunları ismen söylemem mümkün değil. Biz zaten kendi içimizde bunları konuşacağız. Tabii beklediğim seviyenin altında bir performans sergileyen oyuncularım olduğu gibi üstüne de çıkanlar oldu. Onlar bizi sevindirdi. Ama bunda tabii yani yorgunluklar etken, üst üste gelen maçlar etken. Hepsini değerlendirip kendileriyle de konuşup eksiklerimizi tamamlayacağız. Onları da eksik olanları iyi durumla çekmeye gayret edeceğiz.
Hocam bugün kalede Sinan'ı tercih ettiniz. Öncelikle bunun sebebini öğrenmek istiyorum. İkincisi de bahsettiniz ama özellikle şut konusu.
Sinan'a gelince kupa maçlarında Sinan'ı kullanmayı tercih ettik ki zaten bu maçta da bir iddiamız kalmadığı için böylesi ciddi bir maçta Sinan'ı da görmek istedik. Artı Sinan'ın da özel bir durumu var. Mukavelesinde 5 maç oynaması gerekiyor ilk yarı boyunca diye. Onu da tamamlamamız gerekiyordu. Diğer şut konusuna gelince de tabii ki her antrenmanımızda futbolun içinde olan tüm unsurları çalışmaya gayret ediyoruz. Yani haftalık idman programlarımızda bunların hepsi var. Ama bu sadece birkaç haftayla birkaç ayla olacak bir iş değil. Bu alışkanlık meselesi. Bu alışkanlığı doğru şekilde kazanıncaya kadar bunun üzerinde çalışmamız gerekecek. Yani çalışmalar sürecek. Yani şut çalışması da orta çalışması hepsini yapacağız yani. Ki yapıyoruz, yapmadığımızdan değil ama maalesef alışkanlıklar.
Ekstra kötü. Yani çok dikkat çekici oldu onun için.
Evet, evet maalesef.
To train and see about it, and about the goalkeeper Sinan.
Şimdi tabii iddiamız olmuş olsaydı bugünkü maça biraz daha farklı çıkabilirdik. Son iki maçımızda bir şeyleri oturttuğumuzu düşünüyorum ve bunda da biraz daha pekiştirmek istedim beraber. Çünkü bir takım olmak için birlikte oynamak çok çok önemli. Bir kez daha bunu pekiştirelim diye böyle bir kadroyla çıktık.
Onun dışında Sneijder'e gelince, yani Sneijder'den ben de memnunum ama diğer oyuncularım da performansını göz ardı edemem. Sneijder zaten bugün takım kaptanı olarak çıktığı maçta üzerine düşen görevi de en iyi şekilde yaptı. Sorumluluk aldı, arkadaşlarını yönlendirdi. İyi bir oyun oynadı ama diğer oyuncularımı da göz ardı edemem onun yanında. İnşallah biz bundan sonraki maçlarda da istediklerimizi sahaya çok daha iyi bir şekilde yansıttığımızda sürekli oyunu elinde tutan, sürekli rakibine üstünlük sağlayan bir Galatasaray olmayı hedefliyoruz ve bunu olmak için çalışacağız. Bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Şu anda oyuncularımın bana verdiği, bu oynadığımız oyunlarda, maçlarda bana verdiği düşünce bu doğrultuda.
İyi akşamlar.
Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar. Sağ olun. İyi akşamlar. Teşekkür ederim.